Merhaba, Yengeç Burcu için 2020 yılı yorumu bu. 2020 yılında Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Bazı şanslarından nasıl faydalanabilir? Hangi konularda şanslı? Bunları anlatacağım. Aslında 2020 yılı ayakları yere basan dileklerin Yengeç Burcu için gerçek olacağı bir yıl. Yalnız bu seneki dilekler, bu seneki size olan gökyüzü vaatleri güle oynaya gittiğiniz konular değil de daha böyle ihtiyatlı, temkinli, daha disiplinli, planlı gittiğiniz konular. Çünkü Jüpiter gökyüzünde kendi burcunda değil, bir komşu burçta daha ihtiyatlı konuların, daha planlı, programlı hareket ettiğiniz konuların sizin için gerçek olacağını, sizi dileklerinize ulaştıracağını söylüyor. Bu konular hangileri? Yengeç Burcu için evlilik yılı olabilir 2020 yılı. Evlilikle, ortaklıkla ilgili güzel gelişmeler olabilir eğer planlı, programlı, temkinli hareket ederlerse, ayakları yere basacak bir şekilde hareket ederlerse bu yıl Yengeç Burcu'nun evlilik yılı olabilir. Bu alanda çok fazla olay var Yengeç Burcu için. Buradan şanslarını çıkarabilmek için biraz daha planlı, programlı, disiplinli olmaları gerekiyor. Daha belki ciddi olmaları gerekiyor. Bu durumda şansları dedik. Evlilikle, ortaklıkla ortak yatırımlar olabilir, bağlantılar olabilir, bazı yeni kontaklar kurulabilir. Şansları bunlarla ilgili, birebir ilişkide olduğu kişilerle ilgili şansları var. Belki daha güçlü kişilerle tanışabilir Yengeç Burcu. Daha otorite sahibi kişilerle tanışabilir 2020 yılında. Şansları bu konularla ilgili olabilir. 2020 yılında tutulmalar da var. Tutulmalar Yengeç Burcu'nu nasıl etkileyecek? Ocak ayındaki ilk tutulma Yengeç Burcu'nun kendi evinde, Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor ve kendiyle ilgili her türlü durum söz konusu burada. Sahip olduğu şeylerle ilgili her türlü durumlar söz konusu. Yine tabii ilişkiler aksını da ilgilendiriyor. İlişkilerle ilgili bir denge kurmak söz konusu olabilir bu tutulmayla ilgili.
Daha sonraki tutulma ise Yengeç Burcu'nun 6. evinde gerçekleşiyor. 6. ev hizmet ettiği konularla ilgili, günlük rutin işlerle ilgili ya da sizin altınızda size hizmet eden kişilerle ilgili. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Bununla ilgili Venüs de o sırada retro olduğu için bazı çözüme kavuşturamadığınız konuları artık çözüm bulmak için üzerinde tekrar düşünüp tekrar bir aksiyon planı içinde olabilirsiniz bu zamanda. Bu şekilde onların da bir daha önünüze gelmemesini, bir daha size sorun yaratmamasını da sağlayabilirsiniz. Daha sonraki güneş tutulmasına bakalım. O da Haziran ayının başında oluyor ve yılın ortasındaki güneş tutulması diyelim ona biz. O da Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor. Yine sizinle ilgili durumlar var. Yengeç Burcu. Belki ilişkilerle ilgili daha sağlam adımlar atmak, daha kontrollü hareket etmek isteyebilirsiniz. Belki biraz daha bununla ilgili düşünüyor olabilirsiniz. Bunun size faydası da olacaktır. Daha kontrollü, daha disiplinli bir ilişki durumu gerçekleştirmenin, bu ilişkiler aksını dengelemenin faydası olacaktır. Buradan büyük fayda elde edilebilir bu şekilde. Eğer bu konuları biraz daha gözden geçirir, aceleci davranmazsanız ilişkiler konusunda yine kendinizle ilgili bir durumu fazla büyütmeyip biraz daha denge içinde olmakta fayda var. Yıl ortasında. Yıl sonunda olan tutulmalara gelecek olursak, yıl sonunda yine önce bir Kasım ayında bir 12. evinizde bir tutulma olacak. Bu da sizin bilinçaltında daha fazla düşündüğünüz bir zaman olabilir. Ama bu düşünme size günlük rutin işlerinizle ilgili bir denge getirecektir. Onları çözüme kavuşturmanız, bazı işlerinizi halletmeniz söz konusu olacaktır. Burada bir denge söz konusu olacak bu tutulmayla ve en son tutulma Aralık ayında gerçekleşecek. Bu tutulmada sizin 6. evinizde, yani hizmet ettiğiniz konularla ilgili Bu konularla ilgili de yine bazı hayallerinize kavuşabilirsiniz. Bu konularla ilgili size hizmet eden kişilerle ilgili ya da günlük işlerinizle ilgili fikirlerinizi daha istediğiniz yönde geliştirebilirsiniz. Ve bu fikirlerinizle kendinize bir vizyon edinebilir ve kendinizi çevreye daha fazla entegre edebilirsiniz. Yakın çevrenizde size destek olabilir. Bazı size yardım edebilir, size yardım edenler olabilir. Ve sizin günlük rutin işlerinizi bir dengeye, bir düzene sokabilir bu tutulma. Bundan da bahsettikten sonra Yengeç Burcu'na 2020 yılında mutluluklar diliyorum.